Türkiye binlerce yılın dokusuna işlendiği eşsiz bir yıldız olarak parlamaya devam ediyor. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine çeşitliliği ve zenginliğiyle tüm dünyanın dikkatini üzerinde topluyor. Her köşesinde bir medeniyetin izini taşıyan yeni yüzyılın sarsılmaz rehberi vatanımız, küresel sahnede söz sahibi yükselen bir değer olarak hem tarihi hem de modern başarılarıyla evrensel bir ilham kaynağı olmayı sürdürüyor. Türkiye, bölünmez bütünlüğü ve sarsılmaz birliğiyle zamanın ötesinde bir kutsallık taşır. Her karış toprağı şehit kanlarıyla bezenmiş bu aziz vatanın her köşesi kahramanlık destanlarıyla dolu. Bu toprakların her bir damlasında bu dayanışmanın izleri, kucaklayıcı ruhu ve zengin mirası yatmaktadır. Türkiye'nin birliği ve beraberliği coğrafyasını aşarak her bir vatanseverin kalbinde atar, ruhunda yeşerir. Geçmişten geleceğe köprü kuran bu dayanışma, ulusal kimliğimizin en temel taşıdır ve Türk milletinin gücünü yansıtır. Şehitlerimizin emaneti kutsal yurdumuz, sonsuz bir azim ve kararlılıkla korunacak, gelecek nesillere ışık tutacak bir medeniyetin beşiğidir. Şimdi nereye gitsek, nereye baksak hürriyet, ağaçların, dağların, suların ve kuşların da dilidir Cumhuriyet. Atın üzerinde şahlanan şanlı Türk askerimiz, gökyüzünde yankılanan cesaretin ve onurun sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Bu görkemli silüet, Cumhuriyetimizin yılmaz savunucusu olup sadece sınırlarımızı değil, aynı zamanda barış ve huzur ideallerimizi de muhafaza eder. Her bir hareketi Türk askerinin bölgesel barış ve istikrarının kilit taşı olduğunu, düşmanla mücadelede tarihi başarılar yazdığını, karanlığın, savaşın ve kanın dindiği gündür Cumhuriyet. Nesillerin özlediği devirdir Cumhuriyet. Cumhuriyetimiz zamanın akışında bir yüzyılı geride bırakarak bugün bu gururlu mirasın üzerine inşa edilen ve Türkiye Yüzyılı olarak adlandırdığımız ikinci asrın eşiğinde. Bu yeni dönem sadece bir takvim yaprağının değişimi değil, aynı zamanda ulusumuzun güçlü ideallerine ve büyük hedeflerine olan inancımızın yeniden teyit edildiği bir başlangıçtır. Türkiye Yüzyılı, geçmişin tecrübelerini, bugünün dinamizmini ve geleceğin ülkülerini içinde barındıran bir dönüm noktasıdır.
Yüz güneş doğuyor bugün yurdumuzun üzerinde. Yüz kez sesleniyor gök, deniz, İstanbul, Türkiye, Cumhuriyet diye. 100. yaşına ulaşan Türkiye Cumhuriyeti çınarı, tarih sahnesindeki ihtişamıyla tüm dünyanın dikkatini üzerine çekiyor. Bu asırlık yolculuk, geçmişin bilgelik ve cesaretini, geleceğin umut ve hedefleriyle harmanlayarak bu toprakların görkemli tarihine yepyeni bir sayfa ekliyor. Özgürlük, birlik, eşitlik ve adalet temelleri üzerinde yükselen bu yeni dönem, kültürel zenginliklerimizi tarihi derinliğimizle yoğurarak evrensel değerlerle besleniyor. Türkiye'nin gelecek idealleri bu şanlı geçmişin üzerine inşa ediliyor. Kültürel, bilimsel ve teknolojik alanda sağlam adımlarla ilerleyen Türkiye, küresel arenada etkin bir oyuncu olma yolunda emin adımlarla ilerlemekte. Bu süreçte her bir vatandaşın katkısı ve çabası ortak geleceğimizin inşasında kritik bir rol oynuyor. Türkiye'nin bu büyük yolculuğu umut